Bursa Haber ekranlarından herkese günaydınlar. Bugün on altı Haziran günlerden Cuma. Gündem başlıklarıyla sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. Bursa Haber gazetemizin manşetine bakacak olursak Uludağ O S B'de Çelik dönemi başlıklı haber var. Uludağ Organize Sanayi Bölgesi Müteşebbis Heyeti seçimleri gerçekleştirildi. Uludağ O S B'de yeni başkan seçilmesi beklenen Enes Çelik, bölgenin gelişmesine önemli katkıda bulunacaklarını belirtti. Uludağ O S B'nin daha da güzel yerlere gelmesi için çalışmalarını yürüteceklerini belirten Enes Çelik, ilk kez seçimle müteşebbis heyet toplantısı yapıldı. Sanayici tarafından seçilen üyelerle yüksek katılımlı bir toplantı oldu. Katılan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Üzerimize çok büyük bir sorumluluk verdiler. Bundan sonra üzerimize düşen bu sorumluluğu yerine getireceğiz. O S B'miz için seçimlerin hayırlı olmasını diliyorum dedi. Hemen altındaki haberimize bakalım. Mücadelede kararlıyız. Ekonomi Koordinasyon Kurulu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Başkanlığında toplandı. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki toplantıya Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan da katıldı. Yılmaz, serbest piyasa kuralları içinde ekonomimizin rekabet gücü ve verimliliğini arttırmaya kararlılıkla devam edeceğiz dedi. Geçelim bir diğer haberimize, konut satışları ise düştü. Mayıs ayında Türkiye genelinde konut satışları geçen yılın aynı ayına göre yüzde yedi nokta yedi düşerek yüz on üç bin iki yüz yetmiş altı adet oldu. Satışlar Mayıs'ta Nisan ayına göre ise yüzde otuz iki nokta iki azaldı, yükseldi. Çok pardon. Bir diğer haberimizin başlığı tüketiciyi aldatana ceza yağdı. Ticaret Bakanlığı Reklam Kurulu aldatıcı ve yanıltıcı tanıtım yapan firmalara otuz dokuz nokta beş milyon lira ceza kesti. Reklam Kurulu tüketicileri aldatan reklamlar ile haksız ticari uygulamalara erişim engeli dahil pek çok idari yaptırım ile dur diyerek geçit vermedi. Ve yaz tatili ise başlıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okul öncesi ilköğretim ve ortaöğretim okullarındaki yaklaşık on dokuz milyon öğrenci bugün karne alarak yaz tatiline girecek.
Galericiler uyardı, araç almak için bayram sonunu beklemeyin. Araç almak isteyenlerin bayram sonrasını beklememesi gerektiğini belirten Bursa Otogalericiler Odası Başkanı Hakan Yanık, İlan siteleri kontrol altına alınmazsa altını çizerek söylüyorum. Bu fiyat artışları maalesef devam edecek dedi. <clears throat> Ve tarihi bina alev alev yandı. İnegöl ilçesi Cuma Mahallesi'nde bulunan iki katlı ahşap tarihi binada yangın çıktı. İtfaiye ekipleri alevlere müdahale edip diğer binalara sıçramadan yangını söndürdüler. Yangın sonucu tarihi bina kullanılamaz hale geldi. Üç çocukla dışarıda kaldı. Bursa'da on yıl önce eşinden boşanan engelli kadın maddi durumundan dolayı ödeyemediği kirası sebebiyle ev sahibi tarafından mahkeme kararı ile çıkarıldı. Üç çocuğuyla parkta kalan annenin evindeki eşyalarsa haciz edildi. Bayram öncesi biletlerse tükendi. Tüm Otobüsçüler Federasyonu Genel Başkanı Mustafa Yıldırım, Kurban Bayramı dolayısıyla satışa sunulan otobüs biletlerinin tükendiğini, ek seferler planlandığını söyledi. Müzelerimiz afete dirençli. Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdür Yardımcısı Doktor Yahya Coşkun, Türkiye genelinde iki yüz elli civarında olan müzelerin yüz altmış üçünün yenilendiğini belirterek depreme dirençli hale getirildiğini söyledi. Meydana bakalım. Meydanın bugünkü manşetinde İnegöl'de il olma heyecanı başlıklı haber var. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Bahçeli'nin yüzüncü yılda yüz il sloganıyla ortaya koyduğu öneri AK Parti'yi harekete geçirirken aralarında İnegöl'ün de bulunduğu on dokuz ilçeyi il olma heyecanı sardı. Turgut Özal'ın otuz dört yıl önce başlattığı idari yapıyı büyütme hamlesine Devlet Bahçeli sahip çıkarken aralarında Bursa İnegöl dahil on dokuz yeni il ve yirmi yedi yeni ilçe önerisi geldi. Bahçeli, yeni yüzyılda yüz il, bin ilçeli idari yapısıyla gücüne güç katmış bir Türkiye'yi inşa ve ihya etmemiz mümkün dedi. Sıradaki haberimiz gençlere idealist olun tavsiyesi. Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, gençlerin yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte, gençler bizim her şeyimiz, geleceğimiz. Tüm gençlerimize güveniyoruz, yeter ki idealist olsunlar, doğru yapsınlar dedi. Ve çevre farkındalığı başlıklı haber var şimdi. Yeşil Çevre Hizmet ve İşletme Kooperatifi Dünya Çevre Haftası kapsamında ortaokul öğrencilerini ağırladı. Çevre bilincini aşılayan hediyeler verilen öğrenciler tesis turu ile arıtma çalışmaları hakkında bilgi sahibi oldu. Ve genç çizgiler ödüllendirildi. Kalder ve Bemaker İşbirliği'nde Cumhuriyet'in yüzüncü yılı Genç Çizerler Ulusal Karikatür Yarışması ödülleri tören ile verildi.
Sürmanşete bakalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeni model. Değişim tartışmalarının sürdüğü C H P'de Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu, parti örgütleriyle ilgili yeni kararları devreye sokmaya hazırlanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi eski Grup Başkan Vekili Engin Özkoç'un örgütlerden sorumlu koordinatör başdanışman olması planlanıyor. Yeni döneme bakalım. Manşetimizde kamuda tasarruf başlıklı haber var. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısı sonrası yaptığı açıklamada, enflasyonla mücadelede kararlı adımlar atacaklarını belirtip, bütçemizi sosyal harcamalar ve nitelikli yatırımlar için kullanacağız dedi. Ve inleri yerle bir. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Tel Rıfat ve Münbiç bölgesinde on altı teröristin daha etkisiz hale getirildiği belirtilerek, Mehmetçik saldırı gerçekleştiren teröristlerin inlerini başlarına yıkmaya devam ediyor. Bölgede etkisiz hale getirilen terörist sayısı elli yediye yükseldi denildi. Faili sadece erkek değil. Alanya'da boşanma sürecindeki eşi tarafından katledilen Doktor Melek Bağcı ile ilgili Bursa Tabip Odası'ndan açıklama geldi. Bizler biliyoruz ki kadın cinayetleri politiktir ve Doktor Bağcı'yı yaşamdan koparan fail yalnızca erkek değil, bu kadın düşmanı politikalardır dedi. Sürmanşette ise gerçekten vicdansızlık başlıklı haber var. Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, kendisini sanat düşmanlığı ile suçlayan Bursa Kültür Sanat Derneği'ne yaptıkları hizmetlerden örnek verip bu gerçekten vicdansızlık yanıtını verdi. Bu düşüncenin tamamen gerçek dışı olduğunu söyleyen Başkan Aktaş, bugüne kadar hep sanatın ve sanatçının yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Bu yeri Bursa'nın en güzel, en modern sahnelerinden biri haline getireceğiz dedi. Bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.